Tokat'ta ehliyetini 3 yılda ve ancak 9. direksiyon sınavına girerek kazanabilen Mustafa Işık, bu başarısından dolayı gözyaşlarını tutamadı. Tokat'ta yaklaşık 3 yıl önce ehliyet almak için kursa yazılan 32 yaşındaki Mustafa Işık, teorik sınavın ardından direksiyon sınavına girdi. İlk sınavını yaşadığı büyük heyecan ve panik nedeniyle kazanamayan Işık, diğer sınavlarda da heyecanını yenemedi. Sınav fobisi oluşan Işık, direksiyonun başına her geçmesinde yaşadığı stres nedeniyle başarılı olamadı. Direksiyon usta öğreticisi Meral Öltem Ertaçoğlu'nun moral desteğiyle Işık, 9. kez girdiği direksiyon sınavını kazandı. Sınav sonrasında gözyaşlarını tutamayan Işık bakın neler söyledi.
Çok teşekkür ettim.
Ya ne gereği vardı?
Size böyle bir hediye alalım dedik.
Hiç gerek yoktu.
Emeğiniz çok. Ne demek hocam?
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İlk serüvenim 2019 yılında başladı. Bayağı bir benim için yorucu, meşakkatli, stresli bir serüven oldu açıkçası. 8 kere direksiyonda kaldım. 9. da bu hafta ehliyetimi aldım. Hala o stres, o heyecan, alamama duygusunu 2 gün boyunca üzerimden atamadım. Yakında da ehliyetime kavuşacağım. İşte o zaman inanacağım ehliyet aldığıma. Normalde trafikte giderken herhangi bir sıkıntı yok ama o sınavın heyecanı, psikolojisi, işte komisyonların yanımda olması beni başka bir duyguya kapılıyordu. Hep kalacağım, geçemeyeceğim. Bunda da kaldım gibi. Zaten bir keresinde kaldıktan sonra otomatikmen ikincisine de kaldım ve ben de artık geçememe gibi bir duygu oldu. Devamlı bu arka arkasına geldi. İşte psikoloji olarak da bayağı kendimizi de bu konuda özgüvenimizi tamamen yerlerde yaptık. Alamadık ama sonunda geçtik. Yani 3 yıl boyunca devamlı almak için, ehliyet almak için uğraş verdik. Bunun da tabii maliyeti de oldu. Geçen hesapladığımda bir 8-10 bin liraya yakın bir maliyeti olduğunu gördüm. Yani artan zamlar oldu, işte değişen fiyatlar oldu. Tabii bunun yanında da maliyette de parasal olarak da bayağı biz de yıprandık yani. Sayın Meral Hocam var. O direksiyonda beni arka koltukta çekmiş. Hocamız, komisyondaki hocamız park etmemi söylemişti. O anda sağ sinyal verince tamam geçmiş olsun, geçtiniz dedi.
Yani bir yanda 3 yıllıkta verilen süreç, mücadele, bir yanda işte tek seferde geçmem duygusal olarak tabii ki ağlamama neden oldu. İnanamadım çünkü. O anda kendimizi bırakmışız. Ağladık. Güzel bir şeydi yani geçmek. Dediğim gibi çok zorlu bir süreçti benim için.
Başka kurslarda biz 8 kere girip çıkması olmuş sınavlarda. Şimdi başta başlayınca şöyle söylemem gerekiyor. Mustafa'yı ilk ben duyunca dedim ki aman Allah'ım. Yani 8 kez sınava girmiş bir insan ben ne verebilirim diye düşündüm. Mustafa'nın tek eksiği güvendi. Yeri geldi müzik açtık. Yeri geldi hata yaptığı zaman durdurduk. Sohbet ettik. Yani her şey araba sürmek değil. Çünkü bu 14 günlük bir süreç, olursa olur olmazsa olmaz. Çünkü devamlı ben yanında olmayacağım. Tamam, sağ tarafta pedallar var, ona güvendirdim ama ondan sonraki süreç ve kendi de gördü trafik. Hemen panik atağını yenmesi gerekiyordu. Sınav günü gelip çattığında saat 1'i çeyrek geçeye koydum. Sabah gelip de heyecan yapmasın diye. Yapacağına emindim ben onun. Ve başardık ya. Yaptık. Mustafa yaptı ve yapar. Çünkü dediğim gibi orada bir baraj vardı. Ben onu geçer miyim, geçemez miyim? Barajın altında kalır, boğulur muyum, üste çıkar mıyım? Mustafa araba sürer. Sadece Mustafa'ya güven yoktu. O güveni aşıladık ve hallettik. Artık siz kırparsınız.